Almanya'da ev kiralamak oldukça zor bir süreç. Bu süreç Türkiye'dekinden hayli farklı. Örnek olarak Almanya'da kiralamak istediğin bir daire için görüşmeye çağrılsan bile evi seninle birlikte görmek isteyen elli kişiyi kapının önünde bulabilirsin. Peki o zaman pembe panjurlu o evi nasıl bulacağız? Hatta onu bile geçelim, kafamızı sokacağımız, ikamet kaydı yaptırmamız gereken o evi, belki de odayı nasıl bulacağız? Hadi gel birlikte bakalım. Almanya Yaşam Rehberi Vasistas'tan ben Evrim. Almanya'ya taşındıysan ya da taşınmayı düşünüyorsan, hatta Almanya'da ev kiralamak için yüz mesaj attıysan ve sadece bir tanesinden geri dönüş aldıysan aramıza hoş geldin, yalnız değilsin. Bugün sana Almanya'da ev kiralamak için saatlerini harcaman gereken en popüler internet sitelerinden ve diğer kanallardan bahsetmek istiyorum. Bir de video boyunca Almanya'da ev kiralama sürecinde birçok kişinin deneyimlediği bir dolandırma yönteminden bahsedeceğim. Lütfen bu dolandırma yöntemiyle ilgili de dikkatli ol. Ama her şeyden önce Almanya'da yaşam ile ilgili güncel bilgileri takip etmek için YouTube kanalımıza üye olmayı lütfen unutma. Almanya'da ev kiralamak son yıllarda artan göç nedeniyle her geçen gün daha da zorlaşıyor. Şehir merkezlerinde artan talebi karşılayacak kadar ev yapılmıyor maalesef arkadaşlar Almanya'da. Bulabileceğin evlerin de kiraları gitgide yükseliyor. Bu yüzden bugün Almanya'da ev kiralamak için kullanabileceğin internet sitelerinin ve tabii ki başka kanallarında üzerinden birlikte geçeceğiz. Bu arada ev bulma ile ilgili birçok tüyoyu da Instagram kanalımızda sıklıkla paylaşıyoruz ve Almanya ile ilgili diğer e, bilgiler de dahil olmak üzere. Bu yüzden Instagram'da da bizi takip etmeyi lütfen unutma. Bu videoda Almanya'da ev kiralama sitelerini ve diğer kanalları dört bölüme ayırmak istedim. İlk olarak Almanya genelindeki internet sitelerine bakacağız. Sonrasında da yaşamayı düşündüğün şehre özel internet sitelerine bakacağız. Üçüncü olarak çok önem verdiğim, çok önemli olan bir kanal expat gruplarına bakacağız. Ve son olarak da kimsenin bilmediği, inanılmaz gizli olan, girmesi çok zor olan WhatsApp ve Telegram kanallarına birlikte bakacağız. Bahsedeceğim internet sitelerinin tam adresi de Vasistas'ın konuyla ilgili bir yazısı var orada ve tabii ki o yazıyı da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bu arada unuttuğum veya üzerinde daha fazla durmam gereken bir internet sitesi varsa lütfen onları da yorumlara yaz. Birlikte daha da geliştirmiş olalım bu konuyu. İlk bölümle başlayalım. Almanya genelinde uzun süreli ev kiralamak için dört tane internet sitesi var. Beşinci bir internet sitesini ben gerçekten sayamam. Bu internet sitelerinden en büyüğü tabii ki ImmoScout, eski ismiyle de Immobilien Scout. ImmoScout yirmi dört, Immobilien Scout yirmi dört de deniliyor.
İkinci internet sitesi Immowelt. Bu iki internet sitesi birbiriyle gerçekten rekabet halinde. Bence Almanya'daki kiralanan evlerin yüzde sekseni hem Immobilien Scout internet sitesinde hem de Immowelt internet sitesinde mevcut. Ama bazı zamanlarda o siteye özel ilanları da bulabiliyorsun. O yüzden iki siteyi de gerçekten kontrol etmeni öneriyorum. Ee, üçüncü internet sitesi eBay'in eBay Kleinanzeigen sitesi. Burada aslında sahibinden kiralama konsepti var. Yani sen bir ev sahibiysen buraya internete koyuyorsun eBay Kleinanzeigen'a ve ücretsiz olarak koyuyorsun. Tabii ki ondan sonra da insanlar sana mesaj atıyorlar vesaire. Dördüncüsü birazcık daha öğrenciler için diyebilirim. W G Gesucht sitesi, w g gesucht nokta d e sitesi. W G nedir? Ev paylaşımıdır. Almanya'da hayli popüler biliyorsundur. Geliyorsun burada bir evi üç kişi olarak paylaşıyorsun. Masraflarını paylaşıyorsun. W G Gesucht sitesinde de dolayısıyla oda bulmak için gerçekten tercih edebileceğim bir internet sitesi. Bu bahsettiğim dört internet sitesi uzun süreli ya da süresiz kontratla ev bulmak için çok popüler olanlar. Peki kısa süreli bulmak istersek ne yapacağız? Kısa süreli bulmak için de üç tane internet sitesi öneriyorum. Bunlardan birisi tabii ki de Airbnb. Airbnb'de ikamet kaydı için gereken yetkiyi de Airbnb'de evlerini listeleyen ev sahiplerinden alabilirsin. İkinci internet sitesi wunderflats nokta com ve üçüncüsü de the homelike nokta com. Bu söylediğim son ikisi bunlar yıl, bundan yıllar önce aslında birer startup şirketleriydi. Ama şimdi çok fazla ev talebi olduğu için büyüdüler gittiler. Neredeyse Almanya'da bir Airbnb kadar büyükler. Şimdi birinci bölüm buydu. Yani internet siteleri. İkinci bölüme gelecek olursak. Almanya genelinde geçerli olan web sitelerinin yanında bölgesel ya da şehir bazında servis veren de birçok web sitesi var. Vasistas'ın web sitesinde her büyük şehir için en popüler siteleri yazdık. Bununla ilgili detaylı bir yazımız var. Ee, ama tabii ki şimdi tüm internet sitelerinin üzerinden geçmeyin, geçmeyelim. Bir iki tane şehir seçelim istersen. Mesela Berlin. Berlin'de ev kiralamak istersen tavsiye edebileceğim iki tane internet sitesi var. Bunlardan birincisi Ziegert Immobilien, ikincisi de mietraum nokta com. Ee, ama Münih'e baktığımızda mesela bambaşka internet sitesi var. Bunlardan birincisi mister Lodge nokta com diye bir internet sitesi. İkincisi de Munich Escapes nokta com. Munich Escape daha doğrusu, pardon. Bu sitelerde sadece o şehirle bir de belki yandaki başka şehirlerle ilgili gerçekten ev kiralama ile ilgili listeler bulabilirsin. Kiralık evler bulabilirsin. Şimdi üçüncü kısma geldik. Üçüncü kısımda ne demiştik? Expat grupları. Expat grupları çok önemli. Expat gruplarını iki kısma ayırabiliriz. Birincisi E, yabancıların olduğu ve çok daha büyük olan expat grupları. Bunları çoğu zaman Facebook'ta bulabilirsin. Ne yapman gerekiyor? Berlin'e geldiysen mesela Facebook'ta bir arama yap. Berlin Expats diye bakabilirsin. Onlarca web sitesi bulabilirsin. En büyük bir iki tanesine üye olmanı tavsiye ederim. Ayrıca sırf ev aramak için olan Facebook grupları da var. Mesela V G Berlin diye bir arama yapsan yine Facebook'ta bir sürü internet sitesinde aynı şekilde e, bulabilirsin. İkinci olarak tavsiye edeceğim expatların altında tabii ki Vasistas'ın Türkiye'den gelen kişiler için kurduğu Turkish Expats grupları. Vasistas bildiğin gibi Almanya genelinde bir iletişim platformu. Ancak Berlin'de bir göçmenin ihtiyaçları Düsseldorf'taki bir göçmenle aynı olmadığı için Almanya'nın en büyük şehirlerinde gruplar kurduk Vasistas olarak. Mesela Turkish Expats in Berlin ya da Turkish Expats in Cologne gibi gruplar. Bu gruplara sadece ama sadece o şehirde yaşayanlar ya da vizesini almış, ulusal vizesini almış ve kısa zamanda o şehre yerleşecek kişiler üye olabiliyorlar. O yüzden Köln'deki hayatı çok merak ediyorum, bir üye, üye olayım dersen e, Almanya Yaşam Rehberi isimli başka bir gruba e, seni davet ediyorum. Burada ağırlamaktan mutlu olur seni gerçekten. Ve son olarak dördüncü olarak sadece çok sınırlı bir kişinin bildiği, ben de bunu yeni keşfettim, bir iki ay önce keşfettim. WhatsApp ve Telegram grupları. Berlin'de bundan yaklaşık bir ay önce Berlin'deydim. Fark ettim ki Berlin'de aynı Almanya'nın batısı gibi inanılmaz bir ev bulma sıkıntısı var. O yüzden insanlar evleri çok hızlı bir şekilde bulmak için WhatsApp grupları ve Telegram grupları oluşturmuşlar. Ev kiralama süreci o kadar hızlı ilerliyor ki artık bazı kişiler evleri Immobilien Scout gibi yerlere koymaya üşeniyorlar ya da para vermek istemiyorlar. Ee, bazı zamanlarda da kişiler subletting yapmak istediklerinde bu WhatsApp ya da e, Telegram gibi kanalları kullanıyorlar. Her şehirde ev ya da kiracı arayan kişiler için WhatsApp ya da Telegram grupları kurulmuş durumda. Bu grupların tam listesi tabii ki bizde yok. Bence kimse de yoktur. Ama mesela özellikle Berlin'de sırf Türkiye'den gelen öğrencilerin olduğu onlarca grup var diyebilirim. Ee, belki Berlin'de yaşayacaksan ya da yaşıyorsan Turkish Expats in Berlin grubuna üye olursan mesela eminim burada bazı insanlar seni bu WhatsApp, WhatsApp gruplarına yönlendirebilirler. Şimdi gelelim videonun başında da bahsettiğim dolandırma yöntemine. Almanya'da popüler dolandırma yöntemlerinden bir tanesi sözde ev sahibinin ev kiralamak isteyen adaydan depozito istemesi. Dolandırıcılık nasıl işliyor dersen, mesela sözde ev sahibi bu bilinen ev kiralama sitelerinden sahte bir ev ilanı veriyor. Sonrasında sözde ev sahibine mesaj atıyorsun ve evi kiralamak istediğini belirtiyorsun.
Burada e, sözde ev sahibi de Almanya dışında olduğunu ancak bir arkadaşının evi sana gösterebileceğini söylüyor. Depozitoyu tabii ki önceden yatırman gerektiğini söylüyor. Sen de depozitoyu PayPal ya da Western Union, Money Transfer, MoneyGram tarzında sitelerle yatırıyorsun ve bir nevi dolandırılmış oluyorsun. Çünkü böyle bir ev ortada yok tabii ki. Bu ev sahipleri genelde, daha doğrusu sözde ev sahipleri genelde normal e, pazar fiyatının çok daha altında evlerin fiyatlarını koyuyorlar dikkat çekmek için. Bir de tabii ki evleri koydukları zamanda da çok güzel resimler e, seçiyorlar. Dolayısıyla sen bu evi gördüğünde ya bu ev gerçekten güzel olabilir mi ve bu fiyatı olabilir mi diyorsun. İnanılmaz bir merak uyandırıyor. Sonrasında da maalesef ki dolandırılmış oluyorsun. Para yatırmak yerine, depozito olarak para yatırmak yerine yapabileceğin başka bir şey daha var. O da depozito hesabı ya da depozito sigortası yaptırmak. Ev sahiplerinin çoğu depozito sigortasını kabul ediyorlar. Biz de depozito sigortası ile ilgili olarak detaylı bir yazı yazdık. Onu da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Sen de şimdi YouTube'un başından kalk ve lütfen ev aramaya başla bir an önce. Almanya'dan sevgiler ve Almanya'da Vasistas'ın etkinliklerinden birinde seni tanımak dileğiyle. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.